Milyonlarca kişiyi ilgilendiren ve birçok önemli düzenlemeyi içeren 11. Yargı Paketi'nin görüşmelerine Meclis Adalet Komisyonu'nda başlandı. Peki yargı paketi neleri içeriyor? Bu sorunun yanıtını alacağız. Ayrıntılar A Haber ekibinden İlter Yeşiltaş'ta. İlter.
Banuel, Adalet Komisyonu'nda görüşmeler saat 14.30 itibariyle başladı. Tabii 11. Yargı paketinde en önemli, belki de en dikkat çeken hususlardan birisi de Covid düzenlemesi. Malum pandemi döneminde açık cezaevinde bulunanlara yönelik Covid izni düzenlemesi getirilmiş. Açık cezaevine erken geçme ve denetimli serbestliğe erken ayrılma olanağı sağlanmıştı o dönem. İlgili madde kapsamında açık cezaevine ayrılmasına 3 yıl veya daha az kalanlara 3 yıl erken denetimli serbestlik hakkı tanınmıştı. 11. Yargı paketinde Covid düzenlemesi de yer aldı. Düzenlemeden 31 Temmuz 2023'ten önce suç işleyip hükmü bu tarihten sonra kesinleşenler de yararlanabilecek. En önemli beklenti buydu bu anlamda. Düzenlemeden 31 Temmuz 2023'ten önce suç işleyip hükmü bu tarihten sonra kesinleşenler de yararlanabiliyor. İlgili maddede 11. Yargı paketinde yer alıyor. Tabii ilk etapta 55 bin civarında mahkum yararlanabilecek bu düzenlemeden. Bir yıl içerisinde de 90 bin mahkumun bu düzenlemeden yararlanması öngörülüyor. Ayrıca teklifteki diğer maddelere bakacak olursak 2025 yılına ait 1 milyon 477 bin vatandaşın 3 milyar 258 milyon lirayı bulan genel sağlık sigortası prim borcu da siliniyor. 18 yaşından küçük çocukları suça karıştıran organize suç örgütlerine yönelik cezalar ağırlaştırılacak. Silahlı çetelerin 18 yaşın altındakileri suç aracı olarak kullanması durumunda örgüt yöneticilerine 30 yıla kadar hapis cezası verilebilecek. Toplu alanlarda havaya ateş açarak kamu güvenliğini tehlikeye atan kişilere yönelik cezalar da artırılıyor 11. Yargı paketinde. Bu suçu işleyenlere 7 yıl 6 aya kadar hapis cezası uygulanması öngörülüyor. Ayrıca trafikte yol kesme eylemi tek başına bir suç olarak tanımlanıyor. Bir aracı durduran veya hareket etmesini engelleyen kişiye 3 yıla kadar hapis cezası verilebilecek. Kiralık IBAN olarak bilinen ödeme araçlarını veya hesap bilgilerini başkasına verenler 1 ila 3 yıla kadar hapis cezası alacak. Bilişim sistemleri kullanılarak işlenen suçlarda ilgili banka hesabı 3 güne kadar askıya alınabilecek. Dediğimiz gibi 11. Yargı paketinde yer alan ve öne çıkan maddeler bu şekilde görüşmeler başladı. Adalet Komisyonu'nda görüşmeler tamamlandıktan sonra da bütçe görüşmeleri malum önümüzdeki hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda başlayacak. Bütçe görüşmelerinden sonra 11. Yargı paketinin Genel Kurul'un gündemine gelmesi bekleniyor. Biz de takip ediyoruz Banuel.